Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben böyle içiyorum, siz bakıyorsunuz ama kıyamet böyle kopuyor diyorlar eskiler. İdare edin artık yani. Bu kadar madem böyle masa olmuş, buradan konuşuyoruz. Bunun keyfini çıkarayım. Ya birazcık da hastayım yani. O yüzden de limon falan böyle herkesin <laughs> ağzını sulandırarak <laughs> limonu böyle şapur şapur yiyerek. İnsan ne kadar aciz ya. Bak bu limonu ben yiyeceğim, herkesin böyle ağzı sulanacak. Buna kimse bir şey yapamıyor yani, değil mi? Daha konuşurken bile ağzımız sulanmaya başlıyor. <laughs> Herkesin bu aciziyet değil mi ya hakikaten? Ve biz bu hayata böyle kamera çekiyormuş ya, daha ciddi bir şey konuşuyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Daha başlamadık hocam kamera.
Ha o zaman bir şey yapma aşkına. Bu kısmın tadını çıkarayım yani. Şuna sıkayım böyle herkes daha. <laughs> Vakit var zaten ya. Aceleniz var mı? Bir yere yetişecek misiniz? Ya benim vardı o açıdan söyleyeyim. <laughs> Sosyalist. Hani ben acaba dedim böyle buraya gelirken takım elbiselerimizi giyip gelelim. Hani madem falan <laughs> olmasın. Rahat olun diye şey yaptım. Şimdi arkadaşlar ben böyle lafı da uzatıyorum ama oturup yerleşmiş olalım en azından. Herkes hazırsa, kamera falan her şey hazırsa başlayabiliriz yani. Önce geldiğiniz için teşekkür ederim. Böyle hafta sonu bu güzel havada, hafta sonu değil gerçi, hafta sonuna girmeye başladığımız şu saatlerde geldiğiniz için teşekkür ederiz. Beni davet ettikleri için de Üsküdar Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederim. Arkadaşlara sağ olsunlar. Bizi de davet etme nezaketi gösterdiler. Teşekkür edilecekler listesi böylece tamamlandıktan sonra meselemize geçebiliriz. Konu başlığı ne olsun diye sormuşlardı arkadaşlar. Ben de hiç böyle konu başlığı atabilen bir adam değilim normal şartlarda. Ben de dedim ki tamam, yaşamak mı zor, Çince mi? Sonra arkadaşlar da sahiden ciddiye alıp yazmışlar. Konu öyle olmuş oldu ve ben dolayısıyla bu konuya çalışarak gelmek zorunda kaldım. Yani böyle bir başlık attık, o zaman ne olacak, ne konuşacağız diye.